Sonunda geldim iş yerime. Tık tık tık. Kanka sen baksana. Olmaz kanka ya, sen bak. Ya hadi ya. Of. Ya kanka bak işte ya. Ya hayır bakmayacağım. Ya hadi kanka lütfen. Ya bakmayacağım diyorum sana. Uf. Kim o? Ee, şey temizlikçi abla, Nurgül ablan geldi. Ha, hoş geldin abla, geç hadi. Sen buraları temizle, biz bir yere gidip geleceğiz. Geldiğimizde buralar tertemiz olsun. Tamam ablacığım, görüşürüz. Görüşürüz. Kanka beni beklesene ya. Evet arkadaşlar, şu anda onlar çarşıya doğru yola çıktılar. Of ya, bu evin hali ne, ben burayı nasıl temizleyeceğim? Of, kusura bakma da ev bok götürüyor. Allah Allah. Önce şu televizyonu bir kapatalım. Önce şuradan bir başlayayım. Oyun konsollarını şuraya bir götürelim. Şuraya dizsem bence gayet güzel olur. Bence güzel duruyor. Bu poşetin burada ne işi var? Neyse şuraya koysam bence olur. Evet oldu. Bulaşıkları hemen şöyle alayım. Şu bulaşık kalsın bence burada. Şu bulaşığı hemen yıkayacağım. Bu burada kalsın. Bu da burada kalsın. Yıkayacağım. Tavayı yıkayacağım galiba. Yok, tavayı şöyle fırına koyayım. Bunun ne işi var yerde? Bu kitapların yerde ne işi var? Sanki kitap okuyorsunuz da. Kitap okusanız yine okey. Neyse bu burada kalsın. Kedicik sen burada dur tatlım. Of, bu ne ya? Evde bir ben yokum. Kaç tane PlayStation var burada? Yuh artık, patlamış mısır ne alaka ki?